Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Belki soranlarınız vardır. Sen ne dersin muhabiri, nerede bu Tarık diye. Ben e, yaklaşık altı aydır Hollanda'dayım. Hollanda'ya taşındım. E, hayatımı burada sürdürmeye çalışıyorum. Geçenlerde bizimkilerle konuştuk da işte Türkiye'nin ekonomisi vesaire hala sorunlar devam ediyor. Hollanda'da bir market alışveriş kıyaslaması yapalım diye böyle bir video hazırlayalım dedik. Ben de tamam dedim. E, bugün aslında burada ismi farklı. Türkiye'deki Metro Market, burada da ismi Makro, aslında aynı market. Hatta Almanya'da da Metro ismiyle kullanılıyor. En mantıklısı Makro'ya gelmek, yani Metro Market'e gelmek diye düşündüm. Çünkü Türkiye'de de aynı market. Buradan bir fiyatlama, fiyatlama kıyaslaması yapalım. Çünkü kiminiz belki toptan alışveriş yapıyor, belki esnaf, belki dükkan sahibi. O yüzden daha artısı olur ve daha yakın olur diye düşündüm. Dediğim gibi bu daha doğru bir kıyaslama olacağını düşündüm. Fakat şunu belirtmek isterim. Ee, tamamen buradaki şartlara göre, buradaki ekonomik duruma göre bir kıyaslama yapacağım. Artı e, mesele sadece maddi anlamda alışveriş yapabilme kıyaslaması. Yani tamamen Hollanda ile Türkiye'deki hayat ya da Türk insanının buradaki yaşamı ya da Hollanda'daki yaşam üzerine değil. Bunu özellikle dile getirmek isterim. Durum bundan ibaret. Şimdi alışverişimize başlayabiliriz. Temel ihtiyacımız olan çamaşır, deterjan ürünlerine denk geldik. Gördüğünüz gibi e, kendi markası olan bir ürün, çamaşır deterjanı yirmi iki seksen altı diye geçiyor. Bu K D V çünkü toptan ya biliyorsunuz Metro Market'i. Toptan sattıkları için bireysel olarak alışveriş yaptığınızda yirmi iki, yani iki artı iki olduğunda kırk beş euro yapıyor. Yani dört tane aldığında kırk beş euro civarı bir rakama denk geliyor. Burada da bulaşık için var.
Hayır.
Bulaşık değil, pardon, bu, bu çamaşır, bu da, bu da çamaşır.
O da çamaşır.
Bunlar da direkt toz deterjan. Ee, bunlarda da bir artı bir kırk iki euro. Yani iki tanesi olunca kaç, altmış dokuz değil de ne yapıyor?
kırk iki yine.
kırk iki yapıyor, aynen. kırk iki euro yapıyor. Metro'nun kendi markası bir yirmi euro bulaşık deterjanı var. Çamaşır, bulaşık makinesi kullanmayan içinler tabii. Ee, ya da bazen elle yıkamak için. Bu da Dreft'in bulaşık, bulaşık deterjanı. Ee, dört tanesi on beş yetmiş iki. Tuvalet kağıdına geldik. Bu da en temel ihtiyaçlardan biri bildiğiniz üzere. Bu e, yirmi dörtlü üç katlı. yirmi dörtlü üç katlı. Tanesi on iki dokuz tanesi ama dört tane alırsan dokuz altıya düşüyor. E, dokuz euro altı euroya düşüyor dört tane birden. Buraya gelirsek de burada da daha on sekizli var. Ama bu da dört katlı.
Bunun da tanesi, bu tuvalet kağıdının tanesi dokuz altmış yedi. dört tane alınca yedi yirmi beşe düşüyor. Evet, burada e, Hollanda'nın ve dünyada bilinen Heineken markasının birası var. Bu üç yüz otuzluk yirmi dört tane, yani bir kasa kadar falan var. on beş euro. Gerçi şey, e, şey fiyatı on sekiz on dört. Bu toptan fiyatı on beş eurodan satılıyor. Şimdi makarna bölümüne geldik. Aa, Metro'nun kendi markası olan makarna seksen bir sent paketi. seksen bir sentten satılıyor. Bu Metro'nun kendi markası. Ee, bu da spagetti kısmı, bu da seksen bir sentten satılıyor kendi markası. Artı başka markalar var. E, Metro'nun ke-, kendi markasının daha üst kalitesi var, e, burada. O da bir yirmi beşten satılıyor. Barilla var. Türkiye'de de mevcut biliyorsunuz. E, iki buçuk Euro'dan satılıyor Barilla'nın paketi. Altılı alırsan iki on üç oluyormuş. Şey versiyonuyla, yani bireysel olarak alışveriş yaptığında. Bu da İtalyan markası. Burada çok bulunuyor. Onların daha büyük versiyonları da var bu arada. Bu biraz daha tabii orijinal bir marka. iki, iki yetmiş sekiz üzerinden bir tanesi, altı tane alırsan iki otuz altıdan alıyor. Pirinç kısmına geldik. Metro'nun kendi markası yine basmati pirinç. Burada baldo pirinç Türk marketlerinde bulunuyor da daha çok insanlar basmati pirinç kullanıyor. beş kilo basmati pirinci fiyatı toptan aldığında on euro, bireysel olarak aldığında on seksen dokuz fiyatı. Daha düşük gramajı da var. Bir kilosu da iki kırk beş basmati pirinci. Tabii özel pirinçler var. İtalyan pirinci, yasmin pirinci. Mesela bu yasmin pirinci beş kilosu dokuz kırk yedi'ymiş mesela. Yasmin daha biraz daha uygun fiyat gibi. Zeytin kısmına geldik. Bu zeytinin kendi markası yine e, dört bin yüz gram diye geçiyor. Normal fiyatı on dört yirmi yedi. dört bin yüz gram. Ee, burada yeşil zeytin de var. Bu değil de şu, şu olan. O da on dört on altı. Bu arada şunu söyleyeyim. Türk marketlerinde de var fakat Türk marketleri normal buranın marketlerinden genelde biraz daha pahalı olabiliyor. Yani böyle bir bilgi vereyim. O yüzden burası biraz daha ucuz. Ee, burada daha özel çeşitli zeytinler de var. İşte on altı otuz dört mesela. bir kilosu. Burada çeşitli mesela Metro'nun mix, mixed yani karıştırılmış zeytin fiyatı var. on yedi yirmi bir mesela. Bunun gramajı ne kadar? bin yedi yüz ama toplam, toplam galiba şey su-, süzülmüş haliyle sekiz yüz gram galiba anladığım kadarıyla. Burada da yeşil zeytin var. Yani dediğim gibi bir de artı neden makroya geldik? Çünkü Hollanda'nın kendi marketlerinde bazı indirimler falan olabiliyor. Burası biraz, biraz daha bize yakın olduğu için kıyaslamak daha doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi tuz kısmına geldik. Alışverişimize devam ediyoruz. Ee, yirmi beş kiloluk bir tuz var mesela burada. Ee, on altı otuz dörtten bireysel alışverişte on altı otuz dörtten satılıyor. Bak karıştırıyorum. Aynen on altı otuz dört ikisi de. Birisi klasik, biri plus diye geçiyor. Sodyum bir farkıyla alakalı anladığım kadarıyla. Bu normal tuzluk şeklinde. Ee, bu tuzun fiyatı da iki euro yirmi sekiz sent tanesi. Öyle. Buradakiler de mi tuz? Bu var. Ee, bunlar var. Bunların fiyatı şu, şu aynı değil mi? bir kilosu.
Bakayım. Bir kilo
altmış sekiz diyor. Tamam. Alt,
altmış altı sent. Şu küçük olan.
tamam şu, şu mesela altmış iki sentten bir kilosu. altmış iki sentten satılıyor. Ekmek kısmına geldik. Aslında burada bu markette çok ekmek e, ürünleri yok. Yani normalde standart marketlerden alabileceğiniz ekmeklerin fiyatı bir euro, doksan sent vesaire bulabilirsiniz. bir yirmi ya da. Ve şu an bir Türk ekmeği diye geçen bir ekmeği, ekmeği gördük. Şu an bir eurodan satılıyor burada mesela. Buz deposuna geldik. Şu an ben doluyorum. O yüzden burayı çok çabuk halledelim. Ee, şu an bu tavuk göğsü. Burada paket halinde iki buçuk kilo tavuk göğsü kendi ürünü. sekiz on altıdan satılıyor. Tam dediğim gibi iki buçuk, iki buçuk kilo, iki bin beş yüz gram. Diğer çeşitler var burada. İncik dediğimiz Türkçe'de. beş, e, altı elli üçten satılıyor. Kaç kilosu? iki kilo galiba anladığım kadarıyla. Aynen iki bin beş yüz dört gram mesela bu. Burada on beş euro. Toptan değil tabii bu. Buradaki fiyatı daha uygun. Yani bu fiyat üzerindeki değil de bu fiyattan satılıyor. altı elli üçten. Bu domuz kıyması olan kısım. Buraya Türkler burayla ilgilenmiyor. Burayı böyle diyelim. Ve burası kırmızı et kısmı. Ee, dana kıyma dediğimiz. Şu an bu bin gram, ya bin yirmi iki yazıyor. bin gram. Şu anda indirim de var anladığım kadarıyla. Toptan aldığında yedi kırk dokuz, yedi kırk dokuz, ee, şey fiyatı da ya sekiz on altı. sekiz euro on altı sent şu an. Yani Türkiye'de benim bildiğim beş yüz lirayı dört yüz elli lirayı aşmış durumda kıymanın kilosu. Burada galiba Türkiye'dekinden de ucuz kıymanın fiyatı. Yani Hollanda tabii evet bu hayvancılık anlamında dünyada bir numara. Bir de şöyle baz alalım. iki bin euro asgari ücret şu an Hollanda'da. iki bin euro asgari ücret alan birine göre kıyma alabilmek biraz daha kolay. Evet yani baktığında iki yüz on beş lira fatura ücreti, bin bin iki yüz euro kira ücreti, bu tarz ücretlere göre işte şu anda Hollanda'da benzinin litresi iki euroya yakın.
Bazen iki euro bile olabiliyor hatta. Ee, ona göre insanlar kıyaslama yapabilir. Çünkü şimdi sadece hayatımız yemek üzerine kurulu değil. Bu hayatımızda ödediğimiz başka unsurlar da var. Buna göre hayat kıyaslanabilir. iki bin euro asgari ücretli bir kişi, bir kişi üzerinden. Çünkü bana kalırsa e, sadece iki bin euro maaş gelen bir evde bir aile burada da bence rahat rahat geçinemez, onu söyleyeyim. Belki yani bazı şeylere daha rahat ulaşabilir ama öyle abartılacak kadar müthiş bir fark yok. Yani bunu bence unutmamalıyız. Ya bunu şey gibi algılamayın bu arada. Burası da yanıyor falan, öyle bir şey değil. Evet, burası Türkiye'den çok daha iyi ama abartmak da doğru değil bence. Mükemmel değil. Bana kalırsa dünyada şu anda milyoner değilsen, zengin değilsen mükemmel diye bir yer yok. Sadece daha sosyal, daha ulaşılabilirlik açısından daha konforlu yerler var. Şu an böyle bütün bir et bulduk. Dana eti bu. Ee, iki otuz sekiz kilosu. Yani fiyat değil. iki kilo, yani iki bin, iki bin gram vesaire. Ee, bireysel fiyatı da on dört euro on altı sent civarında satılıyor burada. Bu dana eti. Bu arada şey, şöyle bir bilgi vereyim. Bunun tanesi değil, yanlış anlaşılmasın. Kilosu on dört on altı, yani bunun iki kilo, ona göre bir fiyat çıkıyor. Yani otuz euroya yakın bir fiyat ediyor bu. Yumurta bölümüne geldik. Metroda çok gördüğüm bu yumurta, yani aynı şekilde paketlenmiş. otuz haliyle altı elli üçten satılıyor. otuz yumurtanın fiyatı metroda böyle. Türkiye'deki fiyatı şu an ne ben bilmiyorum. En son doksan beş liradaydı ben bıraktığımda. seksen beş doksan beş lira arasında takılıyordu yani. Süt kısmına geldik yumurtadan sonra. Bu Hollanda'da çok kullanılan bir marka. Campina. Ee, eski bir marka ve bizim Sütaş gibi aslında. Hollanda'nın Sütaş'ı gibi bir şey. Bu yarım yağlı süt. Ee, tam olarak bir kırk bir euro bireysel olarak aldığımızda, yani bir kırk birden satılıyor. bir buçuk litresi var bu. Bu mesela e, bir doksan beşten satılıyor bir buçuk litresi. E, burada sıfır yağlı kısmı var. bir seksen dörtten satılıyor. Sıfır yağ. Ve daha büyük paketlisi var. Mesela Türkiye'de hiç bu tarz ürün kullanılmıyor. Ben böyle şişelerde çok seviyorum. Böyle işte ne bileyim şeyli falan, e, milk veya konfleksli falan yapıldığında ben bu şişelere hasta oluyorum. Bu şişeler fiyat, bu şişede satılanlar da bir doksan beşten satılıyor. Litresi de iki litre. Yani mesela bu da mantıklı oluyor aslında yani. Bence bu arada fiyat olarak bayağı uygunmuş. <laughs> Biz bunu alabiliriz yani.
Ha, al.
Yoğurt kısmına geldik. Burada yoğurt çok tüketiliyor. Hatta bakarsanız çok çeşitli yoğurtlar var. Yani her çeşit var. İşte meyveliler, çikolatalılar, çeşit çeşit malzemeler. İşte özellikle Yunan yoğurdu çok tüketiliyor. Mesela bu normal standart yoğurt, bu bir elliden sıfır yağlı. Ee, onun dışında yarım yağlı var. Bunun da bir seksen dörtten fiyatı.
bir litre yoğurt. İşte biyolojik olan, daha sağlıklı olan yoğurt fiyatı bir seksen dörtten değil, şurada mıydı o?
Şu o bir seksen dört biyolojik.
bir seksen dört biyolojik, pardon yanlış söyledim.
Onun yanındaki
Bu bir altmış dokuzdu. Şu bir altmış dokuzdu. Bu da biyolojik olan bir seksen dört. Vanilyalı yoğurtlar var. Bu da Yunan yoğurdu. Bu az önceki marka zaten. Ee, üç on beşten satılıyor Yunan yoğurdu. Bu da mesela direkt Yunanistan'dan gelen bir yoğurt anladığım kadarıyla. Bir de burada genellikle her markette ürünün kalitesini harfleme, puanlama var. Bu mesela C üzerinden almış. Bakalım bu kaç puan almış. Bunda var mı? Ha, bunda vermemişler. Genelde olur puanlama diye biliyorum. Bunda yok mesela. Ee, Yunan yoğurdu. Dediğim gibi şu Yunan markasına bir bakayım. Şu hangisi? Kataros'tu değil mi? Evet, bu da iki yirmi üçten tanesi. Direkt Yunanistan'dan gelen anladığım kadarıyla.
kaç kilo?
Evet.
Kaç kilo?
Ee, bunun gramajı yüzde on yağ diyor. Bir saniye. Ee, bin gram bu da. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi ayçiçek yağı. Ee, beş litresi bu. Sorry. Ee, şuydu değil mi?
Hayır.
Hayır.
O.
Aynen. beş litresi bu ayçiçek yağı.
Arabayı çeksene.
yedi elli sekiz. beş litresi. Ee, aynen bu daha yüksek gram galiba. Yüksek. Bu da beş litreymiş. Ee, bir saniye bakalım. Bu da on beş on dörtten satılıyor mesela. Bu biraz daha farklı bir kalite herhalde. Bu biraz daha pahalı. Biraz bu daha uygun fiyatı yedi elli sekizden satılıyor. bir litre olanlar varmış. Şunlar galiba.
Hı hı.
Ee, bu da normal yağının bir litre fiyatı bir altmış dokuzdan satılıyor. bir euro altmış dokuz sent. Metro Şef'in üçlü ton balığına geldik. Spor yapanlar için, protein için özellikle. Ee, üç tanesi beş euro seksen sekiz sentten satılıyor ton balığı. Bunu da bilmiş olduk. Yani Türkiye'de galiba Metro Şef dışında kendi markası da var benim hatırladığım kadarıyla. Ama burada yok o. Ama Metro Şef'inki var. Ee, dediğim gibi fiyat bu. Daha farklı markalar da var. Onlar biraz daha pahalı. Tabii gramaj da yüksek. Mesela bu John West diye muhtemelen Amerikan ya da İngiliz'dir. Bunun fiyatı da mesela beş yetmiş ikiden satılıyor tanesi. Bir de şöyle bir marka var. Bu John West'inkiymiş. Bu e, altılı satılıyor. Ee, bir saniye. John Bu iki elli beş yazıyor. iki yetmiş yazıyor. Anlamadım. Bu bu kadar tanesi mi iki yetmiş?
Tanesi iki yetmiştir.
Oo. Ha, yani içindeki tanesinin bir tanesi iki yetmiş.
Yani altıya şey. Onda on iki tane var bu arada.
Yok ya, altı, altılı bu.
Emin misin? on iki.
Ha pardon, ikili mi bu? Özür dilerim. Evet evet on iki taneymiş. Ee, evet bu, bu on ikili olduğu için bunun içindekinin bir tanesi iki yetmiş sekiz, iki yetmiş, iki yetmiş sekizden satılıyor. Sebze meyve reyonuna geldik. Bu bir paket. Hatırlamıyorsam bunun kilosu iki euro. Limonun. Soğan üzeri. Bu da bir, bir kilo civarında paketlenmiş muhtemelen. Limon. İşte diğer sebzelere de bakmaya devam edelim. Elma var burada. Ee, bir buçuk kilosu üç kırktan satılıyor. Bir buçuk kilosu. Bir de burada altılı bir elma var. Bu belki daha kaliteli bir ürün olabilir. Pink Lady. Ee, üç altmış dokuz kilo fiyatı üzerinden satılıyor anladığım kadarıyla. Elmanın fiyatı bu. Ondan sonra armutlar var. Kilosu iki elli dokuz. Ee, ejder meyvesi var. Buradaki fiyatını söyleyeyim ya, Türkiye'dekine göre kıyaslayın. Ben bilmiyorum Türkiye'deki fiyatını. Buradaki fiyatı iki kırk beş mi? iki kırk beş galiba, değil mi?
Değil.
üç yetmiş dokuz mu?
altı elli.
Ha şu, şu mu o? Pardon. Tamam, şu altı elli olan fiyat. Bir ejder meyvesi altı elli burada. Evet, muza geldik. İthal muz burada. Costa Rica'dan geliyor. E, kilo fiyatı iki euro. Ama Chiquita muz daha kaliteli bir marka. Chiquita markası. O ikinin biraz üzerinde oluyor genelde. iki euronun biraz daha üzerinde. Patatese geldik. Ee, en çok Türkiye'de de kullanılan bu patates beş kilosu sekiz eurodan satılıyor fiyat olarak. Yani diğerleri daha çok kızartma için ayrı ayrılmış şeyler ama Türkiye'de daha çok hem yemekler hem kızartma olarak kullanılan patates bu. beş kilo şeklinde paketlenmiş sekiz eurodan satılıyor. Soğan bu beş kilo üzerinden altı eurodan satılıyor bu soğan. Paketlenmiş halde bir kilosu var burada. Bir kilosu bir kırk beşten satılıyor. Aslında bunu aldığınızda daha mantıklı geliyor o yüzden kıyaslayınca. Bu daha ucuza geliyor aslında.
Kırmızı.
Bir de böyle bir soğanımız var. Bu da iki euro kara siyah soğan. Domatese geldik. Bu mesela beş e, kasa fiyatı diyebiliriz. beş kilo üzerinden. Mesela bu yedi euro satılıyor ama mesela Türk marketlerine gittiğinizde üç eurodan kasası domates bulabiliyorsunuz. Yani mesela Türk marketinde bir artı bu. Ama bu burada mesela şu anda e, yedi eurodan satılıyor beş kilosu. E, mesela bu sadece paketlenmiş sitros domates diyebilirim. bir kilo üç eurodan satılıyor mesela bu.
Şu hangisi? Rondo tomato. Bu da kasası herhalde altı kilo üzerinden.
Hı hı.
sekiz Euro'dan satılıyor. Domateslerin fiyatı böyle. Bence domates biraz daha ucuz olabilir yani. Bence burada pahalı, bilmiyorum Türkiye'deki fiyatını.
Normal markette daha ucuz bu arada.
Yani evet. Almanya'dakine, geçen Almanya'ya gittik mesela, orada biraz daha ucuz. Ee, karpuza geldik. Ya bana kalırsa bu İspanya'dan geliyor buraya genellikle karpuz. Bizim Diyarbakır, Adana vesaire oradaki karpuzlar kadar etmez. Boyutundan belli zaten. E, buradaki karpuzun kilosu altı euro elli üç sentten başlıyor. Karpuz böyle. Dediğim gibi e, biz buradaki önemli sayacağımız ürünlerin fiyatlarını size aktarmaya çalıştık. Şimdi Türkiye'deki fiyatlarla kıyaslayalım.